Ankara'da on bir yaşında bir çocuk Yiğitcem Altınok bir bisikletin üstünde değil, eksik yürütülen adaletin tam ortasında öldü. Ailesinin iddiasına göre fren papuçları sökülmüş bir bisikletle on üç metreden aşağı düştü Yiğit. Herkes kaza dedi ama o kazada ne fren vardı ne de yetkililere göre şüphe. Ankara polisi o dosyayı failsiz olay olarak değerlendirdi. Yani basit bir kaza gibi gördü. Oysa polis her ölümde şüpheyle bakmak zorundaydı. Ama bakmadı. Sanki iş yükü artmasın diye, sanki bu ülkenin çocukları birer dosya numarasından ibaretmiş gibi. Polisin bulması gereken delili acılı aile ve avukatı buldu. Kendi çabalarıyla, kendi araştırmalarıyla ve o kamera görüntüleri her şeyi değiştirdi. İddialara göre akran zorbalığı yapan iki çocuk şüpheliydi. Bir de o hatalı duvar. Ama aile bunları ortaya koyabilmek için yüz günden fazla kendi adaletini aradı. Şimdi soruyorum. Bu ülkede bir çocuk öldüğünde aileler acılarını mı yaşayacak yoksa polisin yerine delil mi toplayacak? Tıpkı Ahmet Minguzzi davasında olduğu gibi. İçişleri Bakanı, Sayın Emniyet Genel Müdürü ve Ankara Emniyeti. Polisin görevi delil toplamak değil mi? Peki neden delilleri acılı aileler buluyor? Adalet için ailelere dosya yüklemek mi gerekiyor? Yoksa artık görevini yapan bir sistem mi istiyoruz? Yiğitcem'in ölümünde ihmali olan kim varsa vicdan önünde de hukuk önünde de hesap vermek zorunda. Yiğitcem Altınok on bir yaşındaydı. O bir kazayla değil bir ihmale kurban gitti. Ve son olarak Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyorum. Akran zorbalığını önlemek için okullarda eğitim vermek adına daha kaç çocuğumuzu kaybetmemiz gerekiyor?